Evet. Nerede kalmıştık? Savaş hazırlıkları. Tamam gibi. Bir deneriz şansımızı. Tamam mı? Donanmayla beraber. Nerede bu? Sen de gel. Siz de gelin. Yok ya, siz gelmeyin. Siz hatta şuraya. Direkt. Tamam mı? Ama şuna saldıracağız. Ops, ne o? Gerek yok. Um, böyle yapıp A P I, A P I mi? A P I, A P I. Tabii ki de bir şey vermeyeceğiz adamlara. Olmadı. Şöyle yapacağız. Tamam mı? Sen de şuraya gitmeni teklif ediyorum. Tamam. Geri çek donanmayı. Hiçbir şey vermeyeceğim adamlara. Teşekkürler. Geliyor donanma. Becerebilir miyiz lan? Bancar. Bancar'la da savaşta değil miyiz? Yok, Bancar değil. on dört. Bakalım belki yenebiliriz. Bizim donanma da geliyor sonuçta. Kaç? üç bin. Son anda şunları durdurduk. Bir tane de light ship şey yapabildik. Güzel. Bu bizi sevindirdi abi. Sen şöyle gel. Berao oraya gidebilir mesela. Bir tekliftir bu. Dur be. Ne zaman? dört June. Gel bakalım. Oğlum bu aşağı doğru gidiyormuş ya. Biz yanlış şey yapmışız. Hop. Güle güle sana donanma. Bir de Malakan şeyleri var galiba. Vasalları var. Yok. Tamam. Yoksa yok.
Bu ne yapıyor lan? Mal mısın oğlum sen? Gitti stack wipe yedi ya. <laughs> Salak. Geri zekalı. Vallahi geri zekalı ya. Orada dursun burada ya. Baksana hemen geliyorlar. Manpower sıkıntımız yok. Şimdilik. Abi mal mısın ya? Geliyor Bancar. Şimdi kaç şey var? yedi K. Onlar tamam. Sen şuraya gel abi. Sen şuraya gel. Direkt bizim daha hızlı olmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. İ- İlk biz girmemiz lazım bölgeye. Tamam. Aa, Malaka da gelmiş. Donanmayı kaybetmememiz lazım abi. Ondan sonra yok. Ondan sonra sen şuraya gel. Surlu'ya git. Uh. Şimdi ne alaka lan? Şunları döversek ki döveceğiz gibi duruyor. Ama stack wipe olmayacak.
Şöyle yaparsak. Aha. Güzel. Aha. Vallahi iyi savaş çıkış. Nerede bu? Gel bakalım, belki şu birkaç donanmayı alabiliriz. Hop. İki gemi daha. İki transport daha. Hop. İki gemi daha. Kaç gemisi kaldı? on altı. Böyle bir de sen Suriye'ye git. Pezevenkler bu bizim War Exhaustion'ı çıkarmaya çalışıyorlar. Onu da dövdük. Hmm, bir daha toparlanamazlar ya. Güzel savaştık bu sefer. İlk defa, ilk defa değil de yani kendimi takdir ettiğim güzel bir savaştı bu. Aha. Al abi şunları. Al abi, alın abi, götürün şunları. Götür ifadesini alacağız abi. Güle güle. Var mı başka istedikleriniz? Yoksa tamam. Gel bakalım. Gel bizim ana limana gelin bakalım. Orada biraz bir toparlanın siz. Olur mu? Kaç bin lazım? on bin. on bin lazımsa bunları al al al. Aynen. Şunu da al. Daha fazla kaç bin askeri var onun? altı, yedi bin. yedi bin askeri var. yedi bin. Şunları da al. Al abi, hepsini al.
yedi bin hatta bir tane daha alalım. Manpower save'leyelim biraz. Şunu alacaksın, buraya koyacaksın. Tamam mı? Bunlar kaç gemimiz var? Oo, neredeyse iki kat lan. Çok fazla abi. Gelin bakalım. Mar belki Malakka pes eder, etmiyor. Ettiririz abi, sorun değil. Oradan mı gitmeye çalışıyorlar? Harbi oradan gidiyor. Yok, gitmiyor. Ah. Belki şöyle başkentini Straits of Johor diyelim. Yok. Bizim ana limana geri gel. Şu kaleyi de alalım. Bizim istediğimiz çünkü şöyle bir şey var. Bunu zaten kabul etmeyecek de. Yani şu anda kabul etmiyor. Mecbur kabul edecek. Ama şu anda kabul etmiyor. O yüzden ee, bekliyoruz. Ne hiç kolonyalizm çıkmadı mı hala? What the fuck? Hala çıkmadı, enteresan. Bhutan'da. Ha, yapacak bir şey yok. Onlar orada biraz takılacak. Langfang. O yüzden donanmayı al abi. Al donanmayı. Getir şuraya. Getir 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 Malakka. Eksi on bir. Tamam, o kadar da şey değil. Uzak bir süreç değil. Okey. Ne yapayım abi yani şimdi? Bunları vasal yapmak istiyorum. O yüzden o, bu kadar uğraşıyorum. Bekliyorum yani. Aynen. Bunun manevra kaç? beş. Bizimkinin kaç? bir. Gidemeyiz oraya. O yüzden onlar şey yapsın. Ha bunlar bir de bir savaşta daha kimden? Kutay.
Sen bizim vasalımız ol abi. Tamam mı? Malaka. Aynen, sen bizim vasalımız ol. Kutayla başka. Bir de Langfang. Tamam. Şimdi birimine bunu ne yapayım abi? Çıkmadı. Enflasyon stability. Şimdi biz aynen bunu al. Bunu da al. Biri buraya gitmesi lazım. Improve Relations. Royal Marriage. Ondan sonra Improve Relations diyeceğiz. No, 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 no. Tamam. Malakka pes etti mi abi? Siz bana onu söyleyin. Yakalayın şunu. Komple ülkenin ağzına sıçıyorlar abi. Eksi beş. E gerçi komple kabul ediyorlar mı? Tamam, ediyorlar. O kadar da önemli değil. Biraz daha fazla truce olması daha mantıklı şu anda. Çünkü ha bu ondan sonra olacak, tamam. Sen gel bakayım şöyle. Oho. Bunların kaç ordusu var? yedi. Tamam. Şimdi çıktı. Güzel. Şimdi en ucuz en ucuz neresi? Samar. Samar ne? Şey yok mu ya? Coastline bir şey bir şey. Yok galiba.
Aynı değil mi? Aynı. Okey. Encourage def diyelim. Okey. Şimdi okey. Bizim donanmayı getir bakalım şuraya. Oldu mu? Tamam. Okey. Kaç bin? On bin lazım. On bin lazım. Şunları al bakayım. Yok. Sen dur. Ne oldu? Neyse. Bir şekilde bir şeyler yapacağız abi. Geri gitmemiz lazım asıl adaya. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ciao.